Karaciğer kanserlerini teşhis etmek için elimizde birkaç tane enstrüman var. Bunlar için kullanılan testlerden bazıları şu şekilde özetlenebilir. Öncelikle isteyeceğimiz kan testlerince karaciğer fonksiyonlarının bir takım anormallikler gösterdiğini, bunlarda bir takım bozulmalar olduğunu görebiliriz. Bunlardan sonra göreceğimiz, istediğimiz şeylerde bir takım e, görüntüleme yöntemleri, ultrasonografi, tomografi ve M R gibi görüntüleme testlerini önerebiliriz. Hatta test için bazen bir karaciğer dokusunun örneğinin çıkarılması, karaciğer kanserinin kesin teşhis edilmesinde bize yardımcı olabilir. Laboratuvar testleri, görüntüleme ve bunlara ek olarak da bir karaciğer dokusunun ince bir iğne yardımıyla, çok da invazif olmayan aslında bir yöntemle karaciğer dokusundan biyopsi dediğimiz bir işlemle alınması ve daha sonra da patologlar tarafından bir e, biyopsi materyalinin incelenmesiyle karaciğer kanseri teşhis etmekte ede-, edebiliriz.